Değerli annem, kıymetli eşim ve değerli annesi başta olmak üzere hayatın kahramanları tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Tüm anne adaylarımızın ve annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
E, merhaba, başta e, rahmetli annem ve e, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Öncelikle merhaba. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsini çok seviyorum.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Tüm anneler çok kutsaldır. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Öncelikle merhabalar. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Gölge City olarak bütün annelerimizin ellerinden öperiz. Anneler Günü kutlu olsun.
Bütün annelerimizin ve sevgili eşim gibi anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyorum.
Önce annem başta olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsine uzun sağlıklı ömürler diliyorum.
Başta kendi annem olmak üzere bütün annelere Anneler Günü'nü kutlarım.
Başta şehit annelerimiz olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Başta kendi annemin ve her bütün anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bugün değerli annelerimizin Anneler Günü. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Anneler Günü herkesin kutlu olsun.
Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü saygıyla kutluyorum. Ellerinden öpüyorum hepsinin. Onlar bizim için dünyanın en değerli varlıkları. Şüphesiz onlara her zaman iyi davranmamız lazım, üzmememiz lazım. Dediğim gibi Anneler Günü kutlu olsun bütün annelerimizin.